Sahrayı geçmek, Sahra Çölü'nü geçmek sporculuk hayatımda bayağı bir uzun süre en çok istediğim doğa maceramdı. Oraya gitmeyi çok istiyordum ve senelerdir bunun hazırlığını yaptım. Yani simüle olacağım birçok yarış koştum. Sahra Çölü'nde 250 kilometrelik bir çöl geçişi var. Çok zor şartlar altında, onu anlatacağım birazdan. Ve ona benzer ülkemizde <clears throat> tabii aynı şartlarda değil ama birçok yarışı yapıp kendi fiziğimi çok hazırlamaya çalıştım bu şartlara. Mentalim o kadar çok hazırdı ki, o kadar çok istiyordum ki yani bir gün o yarışı koşacağımı biliyordum ve hep buna kendimi hazır tuttum. Fiziksel olarak hazırdım, <clears throat> mental olarak hazırdım. Sadece duygusal hazır değildim. Çünkü maddi olarak gitmesi çok pahalı bir yarış. 3150 euro sadece kayıt parası var. O yüzden yani ben şuna inanıyorum. Çok istediğiniz bir şeyi bırakırsanız bir şekilde zamanı var, geliyor, buluyor size. Hani şunu demek istemiyorum. Bırakın gelsin. Hayır, çok isteyin, doğaya bırakın ama onun için çabalayın. O zaman bence görülüyorsunuz ve geliyor. Bir gün bir arkadaşımla antrenman yapıyorum. Normalde Sahra Çölü hep Nisan aylarında olur yarış. O zaman da böyle yarışa 2-3 ay var. Ve ne kadar çok bu yarışa gitmek, konu yine yarıştan açıldı. Antrenman yapıyoruz salonda. Ne kadar çok gitmek istediğimi anlatıyorum. Yarışı anlatıyorum ona. Hem antrenman yapıyoruz. O da canı kulaktan dinliyor beni falan. Sonra antrenmanımız bitti. Kulüpte çok böyle muhabbetli olmadığımız ama çok sayıp sevdiğimiz bir bizden yaşça büyük bir abimiz var. Arkadaşımla ayrıldıktan sonra benim yanıma geldi. Özgürcüm dedi, bu yarışı biraz bana anlatır mısın dedi. Demin çok iştahlı anlatıyordun. Merak ettim, dinlemek istiyorum dedi. Ben de tabii ki dedim, anlattım ona. Tabii ki bütün her şeyle anlattım. Demin dediğim maddi tutarıyla. Bana dedi ki, yani uzun zamandır bir şeyi bu kadar çok isteyerek anlatan birisini görmedim dedi. O yüzden dedi, ne masrafım varsa yarısını ben karşılıyorum dedi. Ve ben küçücük bir adam zaten, yani sevinçten sıktım, bir zarar verecektim adama. O kadar <laughs> mutlu oldum ki. Ondan sonra kafamda dedim ki bu iş oldu. Ben gidiyorum. Yani yarısını işini hallettim ve gidiyorum. Sonra benim hemen konuyu iştahla gittiğim bir can dostum var. Vito'ya anlattım.
Vito dedi ki ben bu çöle bu aslanı gönderirim dedi. Diğer masraflarını da ben karşılayayım dedi. Bir gün içinde bir hikayeden çöle gitmek için her şeyim hazırdı. Yani hala şey gibi geliyor böyle düşündükçe, yani o günkü olayları çok iyi hissettiğim için böyle espri gibi geliyor hala. Ve ben bir gün sonra kaydımı yaptırdım yarışa. Senelerdir hazırlandığım, senelerdir istediğim şey önümde duruyor. Sahra Çölü şöyle bir yarış. Bazen filmlerde bazılarınız görmüştür belki gidip. Kumdan bir okyanus. Ucu bucağı olmayan kum diyarı. Çok zor parkur. Kumlarda saatlerce 45-50 derece sıcağın altında, öğlen sıcağında inanılmaz zor bir arazi. Ve burada 5 gün boyunca 250 kilometreyi geçmeniz lazım. Yarışın kuralı şu. Bütün ihtiyaçlarınızı gıda dahil bir sırt çantanız var. Onda taşımanız lazım. En az 20-30 tane zorunlu malzemesi var. Uyku tulumu dahil. 6 günlük, 5 günlük, 24 saat boyunca ve performansınızla alakalı bütün beslenmenizi dizayn edip sırtınıza bir nevi kaplumbağa gibi hayal edin. İnsani şartlarda yarışta verdikleri tek şey su. Ve o su da şöyle 1,5 litrelik şişeler düşünün. O gün onu veriyorlar. Bir sonraki günün start zamanı dahil o 4 tane 1,5 litrelik suyla hayatınızı çölde geçirmeniz lazım. Çölde yaşadığınız şey bir kendine yeterlilik sınavı. Ve kuralı bu. Kendine yetemiyorsan bırakıyorsun. Sana verilenlerle devam edebiliyorsan amacına, zaferine ulaşıyorsun. Çok zor. Çölde sadece kum düşünmeyin. Kayadan dağlar da var. Toprak düz kilometrelerce sıcağın, böyle hayalinizde canlandırın. Sıcaktan dalgalanır ya yol. Kilometrelerce öyle gittiğiniz yollar var. Varacağınız yeri görüyorsunuz. İnanılmaz bir akıl oyunu var çölde. Varacağınız yeri görüyorsunuz ve gidemiyorsunuz. Çünkü görüntü hiçbir zaman yaklaşmıyor size. Ve inanılmaz şekilde mental olarak sizi çökerten bir yarış. Ve ben bu zorla aylarda İstanbul'da yaşıyorum. Bir işim var. Çalışıyorum. İşimi çok seviyorum. Fakat kışın elimde 40-50 derece sıcak yok. 0 derece soğuk var. Yağmur var, kar var. Elimde kumdan zemin yok, çamur var.
Bu hikayede anlatmaya çalıştığım şey şu olacak aslında. Çok istediğiniz bir şeyi bütün dezavantajlarınıza rağmen aşabilirsiniz. Ben zorluklara bir tek şu gözle bakıyorum. Daha önce de söyledim, yenildiğim çok anlar oldu ama ben her zaman aşmak için bakarım. Çünkü ne istiyorsan osundur bu hayatta. O zaman ben de dedim ki ben simülasyon yapayım. Bir tane odaya koşu bandı koydum. Isıtıcıları, her şeyi açtım. Odayı yaptım 35-40 derece. Ortamı hazırladım kendime. Ve uzun antrenmanlarımı o odada yaptım. Zaman zaman eğim verdim. Zaman zaman düzde koştum ama sıcakta koştum. Ona göre beslendim. Ona göre likit aldım. Kumu nasıl halledeceğim? Ya tamam, çok da tepeler olmasa da elimde bir Kilyos sahili var. Birazcık oraya gittim. Kumdaki vücuduma neler tesir ediyor onları test ettim. Bir şekilde yarışa mental olarak bazen sıkıntınız olmayabilir çok istediğiniz şeyde. Ama şu değildir yani yapacağınız şeye o zaman hani sadece meditasyon yapıp 250 kilometreyi ben geçeyim. O da değil. Tabii ki fiziğiniz bazı şartlara hazır olması lazım. Ve bu şartlarda bütün bir kış çöldeki sıcaktaki yarışa hazırlandım. Tabii ki hazırlanamadım. Gittiğimde natamam. Vücudum kum görmemiş. Sadece klimanın sıcaklığını görmüş, çöl sıcaklığından bir haber. Başıma neler gelecek bilmiyorum. Ve Sahra şöyle öyle bir yarıştır ki şampiyonlar geçittir. Dünyada göreceğiniz bütün iyi atletler. Herkes orada ve inanılmaz bir ambiyans. Bir kamp hayal edin. 1200 kişi çölde, çadırlarda yaşıyor. 400 kişi de çalışan var. 1600 kişilik bir çadır. Her gün siz bir yerden bir yere koşuyorsunuz. O 1600 kişilik çadır topluluğu ve çadırdan bir hastane düşünün. Her malzeme aynı gün sizin koşacağınız yere taşınıyor. Böyle bir ekip, böyle bir dev bir organizasyon. İnanılmaz sporcular, inanılmaz atletler. Büyük bir heyecan içerisindeyim. Malzeme kontrolleri, her şey bitti. Sağlık kontrolleri, her şey bitti. Ve bütün malzemelerim tamam. Yarış başladı. Fakat hiç o kadar zor başlayacağını tahmin etmemiştim ben. Çöl sıcağı başkaymış. Vallahi ilk gün şunu yaptım. Dedim ben de senin bir evladınım. Böyle bir estir, bir şey yap. Yani şey gibi düşünün, sanki bir tost makinesinin içinde yukarıdan size basıyorlar gibi düşünün. İlk günü bir şekilde bitirdim.
Fakat ikinci günden sonra etraftaki sporcuların veya yaşadığım anların şeyini anlatamam. Komple kum, çöl kumu çok acayip bir kumdu. Çok incedir. Ve biz gaiter denilen bir şey giyeriz. Komple ayağımızı kaplar. Kum içeri girmesin diye. Ben çölde komple ayak tabanının makasla kesilerek ayrılan, komple ayak tabanını alan insanlar gördüm. Yani inanılmaz anlar yaşayan insanlar vardı. İnanılmaz zor durumda olan insanlar vardı. Herkes bir mücadele içinde. Öyle bir duyguseli içerisindesiniz ki yapmak istiyorsunuz. Ve her gün başka bir çölle alakalı başka bir zorluk sizi bekliyor. En büyük iki zorluk var. O hiç değişmiyor. Kum, sıcak, kum, sıcak, kum, sıcak. Çöl yarışı bittiğinde ben yaz saatine gitmek istemiyorum dedim yazın. Ya sıcak ve kum görmek istemiyordum. Fakat çok zor bir gün, dördüncü gün oldu bizim için. En uzun gündü. Çölde 90 kilometrelik bir etabı tek günde verdiler. Ve yarışçıların sıralamasına göre daha yavaş koşan yarışçıları sabah serinliğinde 6 gibi saldılar. Biz ilk 150 kişi içerisindeydik. Haliyle bizi böyle öğleye doğru saldılar. Tam zor şartlarda. Mücadelemizi arttırıyorlar, zorluğunu arttırıyorlar. O gün 13 saatte bitirme planım vardı. Planları yapıyoruz. Her günün şeyini de sürpriz. O günün şeyini bir önceki gün öğreniyorsunuz. İletişim yok. İşte sevdiklerim benim nasıl merak ediyorlar, ne yapıyorlar? Çok ilkel bir iletişim var ama onun kıymetini orada anladım. Sadece her akşam 7'de size aileniz, arkadaşlarınızdan kim mesaj göndermişse onları size getiriyorlar çadırınıza ve okuyorsunuz, cevap veremiyorsunuz. Sadece insanların, yani inanamadım orada, yani tanımadığım insanlar bile bana mesaj göndermişti. Duygu seli, ağladım bile oldu. Çok duygulandım ve çok büyük de güç oldu benim için çölde. O gün, uzun gün 13 saatlik hedefimi tutturdum. Finişe geldim. Fakat çok inanılmaz bir finişti benim için. Yani burada şu anda duygularımı bir şekilde anlatamıyorum. Bütün hücrelerime kadar o mutluluğu, zafer demeyeceğim. Yani ben zafer olarak bakmıyorum yarıştan şeyi ama istediğim, hayalini kurduğum bir şeyi bütün zorlu şartlara, yani ne olursa olsun bütün zorlu şartlara rağmen onu aşmak ve onu elde etmek, o hazzı yaşamak benim zaten bu hayatım boyunca tutunduğum en büyük şeylerden bir tanesi. Ama o finişe gelene kadar dediğim gibi yolda yaşadığım bütün öğretiler en zirvedeki değer verdiğim şeyler. Ve yarışı bitirdim. Bütün tebrikleri aldım. Her şey benim için mükemmel bir şekilde sonuçlandı. Ne yapmak istediğiniz, Ben bunu yapmak istedim, bunu başardım. Siz ne yapmak istiyorsanız, neye hedef koyuyorsanız, ne kadar zorluk, ne kadar kolaylık önemli değil. Ben sadece insan oğlunda şunu biliyorum. Amaçsızlık değil, zorluklar ne olursa olsun, ne kadar dezavantajlı bir ortamda hazırlanırsanız bile hazırlanın, zorluğun zirvesi ne kadar yukarıda olursa bile olsun, onu aşıyorsunuz. Aşamasınız da önemli değil. Sadece o yolu yürüyorsunuz. Ben adımlamadan yanayım. Cesaretle adımlamadan yanayım. Cesaretle adımladığınız her şey ne olursa olsun, günlük hayat bazen çöl, bazen başka bir şey. Mutlaka hedefinize tamamından veya bir yerin ucundan yakalarsınız. Cesaretle adımlayın. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok.